3, 2, 1.
Nedir, nasıl oynanır hakkında konuşma yaptık. Dur, konuşma demeyeyim onu baştan.
Masa tenisi oyununda ralli. Baştan dur dur dur, bunu tamamen baştan alalım.
Evet çocuklar, bu bölümümüzde ne yapayım ya?
Dur, bu çok
Özgün bir çalışma yaptık bugün. Olmadı ya.
Sen de tamam mı? Ağaçlar, orman, çiçekler, bahçe falan buradan gidiyoruz. Şuraya kadar söylüyorsun. Ya da hatta şurada şuraya kadar.
Dur hocam ya, söyleyeceğim gitti kafamdan. Veya iki oku 10. Allah sen.
Servis atışı kullanılmalıdır.